İnsanoğlu çoğu zaman başkalarının hataları, sıkıntıları ya da başına gelen musibetler karşısında yanlış bir duyguya kapılabilir. Oysa hadis-i şerif bizlere çok önemli bir ahlaki ölçü veriyor. Başkasının musibetinden sevinç duymak aslında kalpte kibri, bencilliği ve merhametsizliği besler. Allah kullarını imtihan ederken adalet ve hikmetle davranır. Sen kardeşinin düştüğü bir hataya ya da uğradığı sıkıntıya güler, kendini ondan üstün görürsen ilahi adalet seni de aynı imtihanla karşılaştırabilir. Müminin görevi kardeşinin sıkıntısıyla sevinmek değil, dua etmek ve yardımına koşmaktır. Bugün onun başına gelen yarın bizim kapımızı çalabilir. Hadis, empatiyi ve merhameti kalbimize yerleştirmeyi öğütlüyor. Gerçek erdem, başkasının acısında sevinç değil, şefkat taşımaktır.